Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu renkleri kullandım ben. Sizinle birlikte şu mavi kullanarak motifini yapacağız. Daha sonra eklemesini yapacağız. En küçük serum halkaya ihtiyacımız var böyle arkadaşlar. Bunlar serum halka diye geçiyor. En küçük boy serum halkayı kullanacağım. Serum halka üzerine yapması daha rahat oluyor. Ama serum halkanız yoksa on veya on iki zincir, o elinizin ayarına kalmış bir zincir çekip yuva oluşturup onun üzerine de çiçekleri yapabilirsiniz. Şimdi bu serum halkayla şöyle küçük motifler yapacağız dediğim gibi. Bakın bu şekilde. Bunları da eklemesini hep birlikte yapacağız, gösterelim. Örnek mendilimin üzerine yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Tasarım bir model oldu. Mutfak havlularına da çok hoş olur. Yazma kenarlarına da güzel olur. Diğerinde mavi yapacağım sizinle birlikte dediğim gibi. Şimdi ipimi serum halka içerisine sabitledim. üç adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına iki alıp yuva içerisine giriyorum. iki çekiyorum ilmeklerimi. iki iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki alıp girdim. İlmeklerimi iki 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 çektim. Üçüncü trabzan. üç adet zincir çektim. Dördüncü trabzan olarak yuva içerisine girip kapattım. Bir yaprağımız hazır. üç adet zincir çektim. Başına iki aldım. Yuva içerisine girdim. iki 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 çektim. iki trabzan. Başına iki alıp girdim. iki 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 çektim. üç oldu trabzanım. üç adet zincir çektim. Dördüncü trabzan olarak yuva içerisinde kapattım. Bu işlemi beş yaprak olana kadar yapıyorum. üç zincir, başına iki alıp giriyorum. iki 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 çektim. iki trabzan, başına iki alıp girdim. iki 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 çektim. üç trabzan. üç adet zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. üç zincir çektim. Bakın üç yaprağımız oldu. Toplamda beş tane olana kadar bu işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş yaprak olana kadar yaptım. Şimdi burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Motiflerimizin yapım aşaması bu şekilde.
Şimdi ekleme kısmına geçiyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Bu kadar kolayla güzel de bir model çıktı. Şimdi ipimi tığ battıma sabitledim. Bir adet zincir çekip bir örümcek çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. Bir, iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. Bu noktada yapmış olduğumuz motifi alıyoruz. Şöyle orta yuvadan girip bakın şu arada ipin ucunu alıp bu aradan çıkarıyorum. Buraya sabitliyorum. Ve sonra bu çıktığımız çubuğa girip sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. yedi tane sık iğnesi yaparak iniyorum. dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi hemen tığ battığında sabitliyorum. Bu şekilde çiçeğimizi ekledik. Sonrasında bir, iki, üç zincir çekip yandaki tığ battıya giriş yaptım. üç zincir çektim, yandaki tığ battıya giriş yaptım. yirmi adet zincir çekiyorum burada. Benim elimin ayarı yirmi adet zincir uygun oluyor buraya erişmesinde. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tersine dönüyorum. beş yaprağımız var ya arkadaşlar, ortadaki üçüncü yaprakta iki burada, iki bu tarafta kalıyor. Şu ortadaki yapraktan ortasından yirmi adet zincirimi sabitleyip üç zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıyorum, oluşturduğum zincire girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Son trabzandan girip kapattım. bir, iki, üç, dört sık iğnesi yaptım. beşinciyi yuvada sabitledim. üç adet zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çektim. beş adet zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. dört tane de sık iğne yapıyorum son trabzanıma.
Beşinciyi yuvada sabitledim. Tekrar üç adet zincir çektim. Üçüncü yaprağımı yapıyorum. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum. üç, dört. Beşinciyi yuvada sabitliyorum. Gördüğünüz gibi üç tane yaprak yaptık. Şu kalan kısmına sık iğne yaparak dal kısmı oluşturup iniyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnesi yaptım. Sekizinci tığ battı da sabitledim bu şekilde. Şimdi ben burada dört tane tığ battı boşluğu verdim. üç zincir çekip yanda kapattım. Bu bir. üç adet zincir çekip yanda kapattım. Bu iki. üç adet zincir çekip yanda kapattım. üç. üç adet zincir çekip yanda kapattım. dört. Şimdi burada ne yapıyorum? Yine bir zincir çekip şuradaki örümceği çekerek başlıyorum. Yine eklemeye başlıyorum arkadaşlar. Sizler de istediğiniz arayı vererek bu şekilde ekleyeceksiniz. Çok güzel olmadı mı? İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.